Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere sonbahar aylarında makyaj çantamda hangi ürünler var tüm detaylarıyla anlatıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme de yoktur. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi anlatıyorum. Elimde sonbaharlık makyaj çantam var. Rengi de tam sonbahar rengi. Bunun içinde benim bu aralar günlük makyajımda kullandığım ürünlerim var. Makyaj tercihlerim, renklerim mevsimlere göre, cildimin tipine göre, hassasiyetlerime göre sıklıkla değişiyor. Bu benim yanımda taşıdığım bir makyaj çantam değil. Genel olarak günlük makyajımı yaptığım ürünlerin yer aldığı çantam. Yanımda genelde o gün sürdüğüm ruju taşırım, lip balmım olur ve bazen de pudram olur. O kadar detaylı bir makyaj çantasını yanımda genelde taşımıyorum. Evde makyajımı yapıp çıkıyorum ve kullandığım ürünler zaten beni akşama kadar, yani makyajımı çıkartana kadar idare eden ürünler oluyor. Makyaj yapma sırasına göre anlatmaya çalışacağım. Her şey var içinde. Şöyle gördüğünüz üzere uygun fiyatlı, pahalı fark etmeksizin benim sevdiğim, çok beğendiğim neler varsa bunun içinde. İşim gereği markaların çıkan bütün ürünlerini denemeye özen gösteriyorum ama genelde hep kullandığım aynı ürünlerim var. Çoğunu da zaten biliyorsunuz. Fondötenle başlayalım. Son zamanlarda sürekli elimde görüyorsunuz zaten. MAC'in Studio Radiance fondötenini kullanıyorum. NW15 rengi. Okside olabilme gibi bir özelliği var. Zaman içinde renk koyulaşıyor. Yani sabah sürdüğünüz renkle akşam aynaya baktığınızdaki renk aynı olmuyor. O yüzden mutlaka deneyerek renk seçimi yapmanız çok önemli. Şu anda yüzümde de görüyorsunuz. Bu benim tam ten rengimle uyumlu bir renk. O kadar az uyguluyorum ki bununla bir makyaj videosu çekmiştim. İki video öncesine giderseniz eğer onu da göreceksiniz. Bir pompa üründen alıyorum. Sünger yardımıyla yüzüme uyguluyorum. İsterseniz fırça yardımıyla da uygulayabilirsiniz. Yapısı gereği fırçayla da uygulanabiliyor. Tenimmiş gibi duruyor ve bu da hepimizin istediği özelliklerden bir tanesi. Yüzümde fondöten varmış gibi kesinlikle durmuyor ve üzerine uyguladığım ürünleri de ona göre tercih ediyorum. Buna uygun bir kapatıcı tercih ediyorum. Buna uygun bir pudra tercih ediyorum ki kat kat kek görüntüsü olmasını istiyorum. Bu da benim makyaj çantamda şu aralar ayırmadığım fondötenim. Günlük olarak kullanıyorum. Günlük kullanıma çok uygun. Özel günde de kullanabilirsiniz. Onun üzerine uygulayacağınız allığınızı, bronzerınızı ve diğer ürünlerinizi özel güne göre seçerseniz kendi teninizmiş gibi ama kusursuz duran parlak canlı bir görüntüyü de elde edebiliyorsunuz. Pudra olarak da Hourglass'ın transparan pudrası çantamda. Günlük makyajımda sıklıkla bunu tercih ediyorum. Pudra videosunda da çok detaylı anlatmıştım. Laura Mercier ile birlikte Hourglass transparan pudralarda en üst seviyede bana göre. Hiçbir şekilde göz altınızda ya da yüzünüzde kek gibi durmadığı gibi belli olmuyor. Bugün yine makyajımda kullandım. Blurlama etkisi var ve yokmuş gibi duruyor. Asla gün içinde yağlanma gibi bir problem benim cilt tipimde olmuyor. Bu da benim sevdiğim pudralar arasında. Bu her zaman elimin altında olan bir pudra. Özel bir günümde olacaksa eğer o günü riske atmak istemiyorsam kesinlikle kullandığım ürünler arasında. Özel gününüz, düğününüz, derneğiniz olacaksa, sizin için çok önemli bir gününüz varsa, makyaj beni yarı yolda bırakmasın diyorsanız gözü kapalı güveneceğiniz pudralardan bir tanesi. Bu maalesef ülkemizde olmadığı için burada muadili diyebileceğimiz ya da yakın benzeri diyebileceğimiz ürünlere bakabiliriz. Aynı performansta tabii ki değil ama Lovely'nin Cooking Time pudrasına da turuncu olandan bahsediyorum. Ona da bakabilirsiniz. Benzer yapıda özellikleri var. Yağlı ciltliyseniz onu da çok sevebilirsiniz. Bu da benim makyaj çantamdan ayırmadığım ürünler arasında. Bronzer olarak zaten biliyorsunuz. Farklı farklı ürünler denerim ama hep gelip gittiğim, sürekli çantamdan eksik etmediğim ürünün Benefit'in Hoola'sı olur. Bu da mini boyu. Artık bunu bitirmek istiyorum. Çünkü ürünleri açtıktan sonra belli bir süresi var biliyorsunuz. O süresinin içinde kullanmanız gerekiyor. Aksi halde bakteri üretmeye başlayabilir, cildinize zarar vermeye başlayabilir. O yüzden son kullanma tarihi geçen ürünleri maalesef taş gibi duruyor. Ben bunu kullanmaya devam edeceğim deyip kullanmayın. Çünkü bilmiyoruz ki mikroskop ortamında incelendiğinde onların üzerinde sayısız cilde zarar veren bakteriler üremiş oluyor çoktan. Onlar da sizin cildinizin bariyerine zarar verdiği gibi enfeksiyonlarla da karşı karşıya kalmanızı sağlayabilir. Belki bugün olmaz ama ilerleyen zamanlarda cilt bakımına o kadar emek harcıyoruz. Açıkçası bir tarihi geçmiş makyaj ürününde bunu bozmasına izin vermememiz lazım. Şöyle dibi görünüyor, görüyorsunuz. Bitirdikten sonra zaten ömrü de bitmiş olacak. Hızlı bir şekilde bunu kullanmaya devam ediyorum. Yedeğimde bir tane daha Benefit Hoola var. Bunun büyük boyu. Onu hiç açmadım. Belki onu kullanırım. Belki MAC'in bronzerına geçerim. Onları da çok seviyorum. Bu aralar benim sonbaharlık makyaj çantamda bu var. Ben bunu hem göz kapaklarımı şu anda görüyorsunuz, katlanma bölgesine far gibi uyguluyorum. Hem de yanaklarımda da görüyorsunuz. Şuralara bir ısıtma işlemi yapıyorum. Allık olarak da geçen videoda görmüştünüz. Charlotte Tilbury markasının toz allıkları inanılmaz. Eğer marka Türkiye'ye gelirse şiddetle tavsiye ederim. Bu allıkların aynı zamanda blurlama özelliği var. Pembe şeftali tonlarında Ecstasy rengi. Bunu da çok beğendim. Şu anda görüyorsunuz yanaklarımda sarışınlara da esmerlere de buğday tenlilere de uyacak. Buğday tenlilerde ve esmerlerde böyle daha hafif olacak. Sarışınlarda birazcık daha belirgin olacak bir ton şahane duruyor. Joker renklerden bir tanesi. Her makyajla uyum sağlıyor. Sonbahara da çok uygun, ilkbahara da çok uygun ama ben bu aralar bu tarz rujlara taktığım için bunu kullanıyorum. Pillow Talk da benim en sevdiklerim arasında. O da vazgeçemeyeceğim allıklardan birisi. Ama sonbahar çantamın içine bunu ekledim. Bir tane daha allığım var çantamda. Tabii ki sadece pembe şeftali tonları değil. Biliyorsunuz pembe tonların da hayranıyım. Işıltılı pembe tonlarda bir allığım var. MAC'in Into the Pink'i. Bunu da senelerdir kullanırım. Ama ben bunu şöyle yanaklarıma gelecek şekilde değil de şu bölgelere uyguluyorum. Hafif aydınlatıcı etkisi de olsun diye. Çünkü bir aydınlatıcı etkisi varmış gibi de duruyor. Beyaz tenliyseniz zaten anlatamam sizde duruşunu. Benim gibi ya da benden daha koyu tene sahipseniz bizde de şahane duran bir etkisi oluyor. Mavi alt tonlu, lila alt tonlu ama ışıltı barındıran, sim değil kesinlikle, ışıltıları olan şahane bir allık, kadifemsi bir dokusu var. Anında rengini veriyor. Çok esmerseniz ve gözenekliyseniz kesinlikle sizde güzel durmayacaktır. Beyaz beyaz duracaktır. Yani bütün yüzünüze uygulamayın. Benim gibi kullandığınız renklerin üzerinden geçebilirsiniz. Anında makyajı güzelleştiren bir etkisi var. İsterseniz far gibi yine gözünüzün üstünden de uygulama yapabilirsiniz. Makyaj çantamda 3 farklı kapatıcı var. Duruma göre kullanıyorum açıkçası. Bir etkinliğe gideceksem, fotoğraf çektireceksem kesinlikle ya Natasha Denona'yı yaptığım makyaja ve fondötenimin yapısına göre ya da Tarte'ın Shape Tape kapatıcısını kullanıyorum. Bunda 29N, bunda da 4N rengini kullanıyorum. Bu soğuk tonlu, bu da sıcak tonlu bir kahve. Günlük olarak da genelde elime gelen kapatıcım Revolution'ın IRL Filter kapatıcısı oluyor. Natasha Denona'ya zaten çok benzetiyorum. C7 rengini kullanıyorum. Kullandığım fondötene göre seçiyorum genelde. Fondötenim eğer biraz parlak bitişliyse Natasha Denona ya da Revolution'ı seçiyorum. Ama tamamen mat bitişli bir ürün kullanıyorsam da Tarte'ın Shape Tape kapatıcısını tercih ediyorum. Kapatıcıların rengini de görüyorsunuz. Aşağı yukarı birbirine çok benziyor ve cildimle, göz altlarımla tamamen örtüşen bir tonda. En üstte Natasha Denona'yı görüyorsunuz. Ortada Tarte'ı görüyorsunuz. En altta da Revolution'ın kapatıcısını görüyorsunuz. Natasha Denona ile Revolution birazcık daha yumuşak bitişli ama Tarte'ın Shape Tape kapatıcısı pudra bitişli. Çok kuru bir göz çevreniz varsa Tarte'ı kullanırsanız eğer göz çevrenizde çizgilenmeler olabilir. İyi nemlendirme yapmanız gerekiyor altına. Biraz daha 30 yaş üstüyseniz, çizgilenmeleriniz başladıysa veya yaş fark etmeksizin çizgilenmeleriniz varsa Natasha Denona ya da Revolution'ın IRL Filter kapatıcısını kullanabilirsiniz. Tarte'da şöyle bir şey fark ettim. Bende oldu yani, başka cilt tiplerinde olduğumu bilmiyorum. Çok uzun süre kesintisiz her gün kullanırsam beyaz buton yapabiliyor göz çevreme. Biraz ağır geliyor, yoğun geliyor çünkü yapısı. O yüzden Tarte'ı üst üste kullanmamaya özen gösteriyorum. Bir çekimim varsa, riske atmak istemediğim bir gün varsa, yani terleyip akmasını beklemek istemiyorsam o zaman kullanıyorum. Natasha Denona da kesinlikle terlediğinizde akma bulaşma yapmıyor. O daha nemli bitişli. Çizgileri daha iyi gösteriyor. Onu da söyleyebilirim. Bunca zaman bu kadar ürün deneyimleyince kesinlikle fondötenin, kapatıcının ve pudranın uyumlu olması gerekiyor. Tarte'la Hourglass'ın pudrasını kullanabiliyorsunuz. Natasha Denona'yı kullanabiliyorsunuz. Revolution'u kullanabiliyorsunuz. Mesela Tarte'ın üzerine NYX'in pudrasını uygularsanız eğer gün içinde birazcık ağırlık yapabiliyor. Göz çevrenizde kırışmalar olabiliyor. O yüzden pudralarınızı da kapatıcınıza ve fondöteninize göre seçmeniz çok çok önemli. Şimdi devam edelim. Bir tane aydınlatıcı var çantamda son günlerde. Zaten az önce gösterdiğim MAC'in Into the Pink rengi bende aydınlatıcı görevi de görüyor. Ama son Roma tatilimde biliyorsunuz Wycon markasının birkaç ürününü almıştım. Detaylı olarak göstermedim. Ülkede satılmadığı için acaba çeksem mi çekmesem mi diye kafam karıştı. Sonra da kaldım. Böyle de bir aydınlatıcısı var. 04 rengi Rose Gold tonlarında. Şampanya Rose Gold arası. Hatta far olarak da sıklıkla kullanıyorum. Çok başarılı. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Kadife bitişli. Bence kalite olarak Rare Beauty'den daha iyi, Becca'dan daha iyi, Urban Decay'den daha iyi. İnanılmaz güzel rengini veriyor. Keşke başka renklerini de alsaymışım. Bir Roma ziyaretim olursam mutlaka başka tonlarını da almayı planlıyorum. İtalya'nın uygun fiyatlı, performansı yüksek markalarından birisi. Kiko gibi bir İtalyan markası bu da. Performansı çok güzel. Yani o gezimde hangi ürünü aldıysam Wycon'dan zaten araştırarak almıştım. Özellikle dudak kalemleri Make Up Forever'la kesinlikle yarışır. TikTok'tan bakmıştım. Genelde viral olan ve herkesin çok övdüğü ürünleri almıştım. Bence de nokta atışı harika kalemleri var. Keşke Türkiye'ye gelse bu marka Kiko gibi. Bundan da neler neler alırdık.
Makyaj çantamdan bunu ayırmıyorum. Harika bir marka, harika bir marka. Keşke bizim yerli kozmetik markalarımız da bu kadar güzel ürünler yapsa nokta atışı. Bazılarını kullanmaya korkuyoruz, cildimize bir şey olacak diye. O kadar güvensizlik oluyor. Sözüm meclisten dışarı, yanlış anlaşılmasın. Genelde zaten yerli markalar hep bana dava açıyor, şikayetçi oluyor ama istemek çok mu? Bizlerin de şunu istemesi çok mu? Yapabiliyorsanız eğer, ne bileyim, ambalajdan kısın biraz, içerik çok güzel olsun, formülasyon çok güzel olsun. Alev Karslı yakında kendi makyaj koleksiyonunu çıkaracak. Ürünleri detaylı bir şekilde görmüştüm çıkmadan önce ve ne kadar titiz davrandığını biliyorum. Ambalajdan kıstı, içerikten hiç kısmadı. Güzel ürünler çıkartacak. Umarım çıkartmaya da devam eder maliyetler altında ezilmeden. Bakalım, onu merakla bekliyorum. Ama yerli markalara, kozmetik markalarına da çağrımdır. Güzel ürünleri hepinizden bekliyoruz. Biz de uygun fiyatlı iyi ürünlere ulaşmak istiyoruz. İtalyanlardan, Almanlardan, Amerikanlardan bizim neyimiz eksik? Güzel ürünleri bizler de uygun fiyata ulaşıp kullanmak istiyoruz. Hepsi bu kadar. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Şöyle bir paletim var. Bunu artık kullanıp 6 ay içinde bitirmem gerekiyor. Göz sağlığı zaten hiçbir şeye benzemez. Hiçbir şeye benzemez. Lütfen özellikle göz sağlığınıza. Ben artık şeyi geçtim. Kirpiklerimi kaldırsın, hacim versin. Tamam, bunlar beklentim de aman bana alerji yapmasın, kirpiklerimi dökmesin, enfeksiyon kapmayayım dediğim ürünleri arıyorum. MAC'in Amber Times 9 diye 9 bir paleti var. İki kere aldım ve bitirdim bu ürünü. Bunu bitiremiyorum çünkü çok fazla ürün var elimde. Onları kullanıyorum ya da çok fazla farla makyaj yapmadığım için bitiremiyorum bir türlü. Birkaç tane rengini bitirdim. Birkaç tanesini ortadan oydum ama azmettim. Süresi içinde bunu da kullanıp bitireceğim. Yanımda taşıyorum. Çantamdan çıkarmıyorum o yüzden. Bu da kullandığım far paletleri arasında. Çantamda hem geceye hem gündüze rahat rahat kullanabileceğim ve bana uygun renklerde bir palet olsun istedim. Işıltılı renklerde olsun, bazı mat renklerde olsun, bronzer gibi renklerde olsun istedim. Tamamen bu paletin içinde var. Nokta atışı. Bir tane alayım uzun süre devam edeyim derseniz kesinlikle öyle bir palet. MAC'in de farları gayet başarılı. İki tane de şöyle kremsi köpük farlardan var. Bir tanesi Charlotte Tilbury'nin şampanya rengi. Diğeri de Kiko'nun 02 numarası. Bugün gözümde Charlotte Tilbury var. Bunu geçen videoda da size göstermiştim. O kadar pratik ki makyajı yap sonra unut. Hiçbir şekilde çizgilere dolmadığı gibi göz kapaklarınızı olduğundan daha yaşlı da göstermiyor. Kiko da aynı şekilde performans olarak birbirine çok yakın. Renk olarak biraz farklar var. Şimdi göstereceğim. Şöyle görüyorsunuz. Buradaki birazcık daha doğal şampanya rengi. Buradaki cayır cayır. Alttaki 2 numarası Kiko'nun. Üstteki de Charlotte Tilbury'nin şampanyası. Daha geceye parıl parıl bir makyaj istiyorsanız Kiko çok başarılı. Kiko'da dikkat etmeniz gereken, ürünü uygularken ağzını uzun süre açık tutmayın. Taşlaşabiliyor. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Charlotte Tilbury'de öyle bir sorun yok. Ama bu tarz ürünleri uygularken genelde ters çevirip bırakın. Ağzı açık kalmasın ya da hemen kapatın. İkisinin de performansı çok güzel. Kesinlikle simli bir görüntü değil. Ben simli ürünlerden artık hoşlanmıyorum. Tortuların gözüme girmesini hiç sevmiyorum. Gelelim Maskaralara iki tane maskara var makyaj çantamda. Bir tanesi Yves Saint Laurent'in maskarası, bir tanesi de Maybelline'in Lash Sensational maskarası. Bunların ikisi de bana alerji yapmayan, enfeksiyon yapmayan, kirpiklerimi dökmeyen maskaralar. Bu silikon taraklı, bu da kıl taraklı bir maskara. Bu birazcık pahalı bir maskara ama sizi yarı yolda bırakmıyor kesinlikle. Kıl taraklı maskaralar arasında tek sevdiğim ürün diyebilirim. Kirpiklerinizi dipten uca kaldırdığı gibi belirgin hale getiriyor. Lash Sensational'da şu anda kirpiklerimde görüyorsunuz tek tek ayırıyor, kaldırıyor, hacim veriyor. Benim en sevdiklerim arasında ve bana alerji yapmıyor. İki tane kaş ürünü var. Kaş ürünü konusunda biliyorsunuz Benefit'ten senelerdir vazgeçmiyorum. Bir tanesi Brow Setter'ı, şeffaf bir maskara yani. Kaşlarımın rengi ve şekli itibariyle. Bu arada kaşlarımda hiçbir işlem yok. Ben doğuştan kanalda da paylaşmıştım. Görmüşsünüzdür, orada 3-4 yaşındaki fotoğrafımı paylaşmıştım. Kara kaşlıyım ve kaşlarım bu şekilde sık. Ben bundan çok memnun değilim açıkçası. Kusur belli ediyor. En ufak bir dökülmede de hemen kendini belli ediyor ve çok zor şekillendiriyorum. Simetrik değiller çünkü. Hızlı uzadığı için benim sürekli aldırdıktan sonra da sabitlemem gerekiyor. Bunu kullanıyorum. Performansı çok iyi. Hiçbir şekilde spora da gitsem, terlesem de bozulmuyor. Ve Benefit'in bir de kaş kalemi var. Bir tarafında tarağı var. Tarağı çok başarılı, çok seviyorum. Yanımda hep taşıyorum o yüzden. Arka tarafını çok kullanmasam da 5 numara benim tam kaşımla aynı renk. Siyah değil ama koyu bir kahve. Hiçbir şekilde de kızıllık barındırmıyor. Gördüğünüz üzere şöyle bir kahve. Bazen şu bölgelerim dökülmüş olabiliyor. Burayla aynı olmuyor. Oralara şöyle minik bir değdirip tarağıyla da yayıyorum ama tarak kesinlikle çok başarılı. Bunun için aslında çantamda taşıyorum. Çantam bu arada far yok derken bir sürü kalem far ve likit farla dolu sonbahar aylarında. Bu ara 5'te 5 çektiğim için her gün başka makyaj yapmaya çalışıyorum. Çantanın içine de bazı ürünleri ekliyorum ki aman sakın bunu unutma, bugünkü makyajda bunu kullan anlamına geliyor. Kiko'nun kalem farlarından 6 numara Rose Gold tonlarında yine benim en sevdiğim renkler arasında, özellikle şu göz pınarıma uygulama yaparken kullanıyorum. Hiçbir şekilde bende alerji yapmıyor. 7 numara zaten ikonik renklerden birisi, altına uyguluyorum. Hemen şöyle göreceksiniz şampanya tonlarında. Daha beyaz tenliyseniz, şampanya tonlarını seviyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Daha rose gold tonlarındaki renkleri tercih ediyorsanız da 6 numarayı seçebilirsiniz. MAC'in Liquid Dazzle Shadow'ları var. Bunlar çok başarılı. Göz pınarlarımı aydınlatmak istersem, göz kapaklarıma uygulamalar yapmak istersem bunun üzerine birazcık sabitleme yapmak gerekebiliyor. Yine özel günlerde ya da bazı çekimlerde kullanıyorum. Yazılar o kadar küçük ki biliyorsunuz sağ gözümde de görme problemi var. Okuyamıyorum şu anda ama videonun altındaki açıklama kutucuğuna anlattığım sıraya göre isimlerini yazacağım. Love Yourself rengi var. Elimde bu daha pembe yansımaları olan bir renk. Bunları son günlerdeki makyajlarımda kullanıyorum sıklıkla. Mağazadan ya da MAC'in kendi online sayfasından bulabiliyorum ben. Oralara bakmak lazım. Normalde stok yok Trendyol'da.
Şu da tamamen bakır altın yansımaları olan bir renk. Bunun adı da Beam Time. Özellikle TikTok'ta, Instagram'da makyajlarda böyle kızların gözlerinin üstüne uyguluyorlar. İnanılmaz bir parlaklık veriyor. Armani'nin farlarına da çok benziyor. Beam Time çok özel renklerden bir tanesi. Ben mağazadan bulmuştum. Ve gelelim sonbahar rujlarıma. Çantamda birkaç tane rujum var. Videolarda sıklıkla görüyorsunuz. Chanel'in Dream bu dolgunlaştırma etkisi de olan balm gibi rujunu nereye sürsem şuraya süreyim. Sıklıkla kullanıyorum. Şurada görüyorsunuz. Pembe kahve tonlarında, pembe nude tonlarında ve dudaklara bakım yapıyor. Hem daha hacimli gösterdiği gibi hem de kusursuz, pürüzsüz görünüyor. Ve şu anda dudaklarımda olan ruj kalemiyle birlikte göstereceğim. Make Up Forever'ın bence çok özel bir kalemi var. 602 numara. Geçen videoda da göstermiştim. Çok güzel bir ton. Bakın tek başına da sıklıkla kullanıyorum. Bunun üzerinden MAC'in Liquid Powder Kiss'lerinin Mull It Over rengini kullandım. O da şöyle bir renk. Hiç pembelik barındırmıyor. Dudaklarımda zaten görüyorsunuz. Dudakları çok kurutmuyor. Powder Kiss serisinin mat rujları, likit mat rujları çok güzel, çok başarılı. Bunları epey anlattım size ben videolarda. Bu da tam bir sonbahar rengi. Beğendiğim renkler arasında. Son günlerde Retro Mat serisinin rujlarından da iki rengi kullanıyorum ama ben bu rujları uygulamadan önce mutlaka dudaklarımı iyi bir şekilde nemlendiriyorum. Çünkü bunlar dudakları çok fazla kurutan rujlar. Sert matları MAC'in. O yüzden altına mutlaka bir nemlendirici uygulamanız gerekiyor. Bir tanesi Burnt Spice, bir tanesi de Back in Vogue rengi. Daha şeftali tonlarında olan, birazcık daha açık olan hemen şuraya uyguluyorum. Back in Vogue inanılmaz güzel tonlardan bir tanesi. Tam bir sonbahar ruju bana göre. Ve Burnt Spice da onun biraz koyusu. Esmerlere çok iyi olacaktır. Altta görüyorsunuz. Çok soğuk güzel bir kahve. Performansını çok beğeniyorum. Anında dudaklara sabitleniyor. Bütün gün dudaklarınızda kalıyor. O yüzden dudaklarınızı nemlendirmeniz çok çok önemli. Elimde Merit'in şöyle bir dudak yağı var. Bazen ben gün içinde bu rujların üstünden onu uyguluyorum. Hem nemlendirsin hem tonlarını bozmasın diye. O da şöyle bir renk. Dudak kalemleriyle tek başına da uygulanabiliyor. Dudak kalemi olarak çantam tam bir cennet. En sevdiğim dudak kalemlerinin hepsi çantamda. Bobbi Brown'un Pink Mauve rengi, Yves Rocher'in 1 numaralı kahvesi, Make Up Forever'ın 602 numarası, MAC Soar olmazsa olmaz. Tabii ki her zaman kahve tonları sürmüyorum. Gül kurusu tonları da sürüyorum. Derviş, MAC Derviş olmazsa olmaz kalemlerim arasında. Bunların da ucunu açmam gerekiyor artık. Çok güzel bir dudak rengi. Ama dudaklarınız koyuysa, morsa dudaklarınızda belli olmayabilir. Dudak pigmenti çok önemli kalemler için. Ve tabii ki MAC'in Whirl rengi de çantamda. Özellikle balm süreceğim zaman, parlatıcı süreceğim zaman bunu sıklıkla kullanıyorum. Gelelim göz kalemine. Göz kalemi son günlerde takıntı haline geldi bende bir renk. Videolarımı takip ediyorsanız zaten biliyorsunuz. Şu anda göz kapaklarımda uygulanmış halini görüyorsunuz. Hatta gizli bir eyeliner yaptım. Şöyle fırçayla dağıtarak anında sabitleniyor ve yerinden kıpırdamıyor. Sephora Collection'ın tiramisu rengi. Alerjik olduğum için gün içinde gözüm çok fazla sulanıyor, akıyor ve eyelinerların kuyrukları hep gidiyor sulandığı için. Bunda kesinlikle öyle bir durum olmuyor. Yerinden oynamıyor. İstediğiniz kadar terleyin, gözleriniz sulansın. Şimdi göz kapaklarınızı uyguladınız, böyle dağıtmak istiyorsunuz ya, çok hızlı olmanız lazım. Anında sabitleniyor. O kadar kalıcı bir kalem. Bir tane de kakao rengi var. Bu ışıltılı bir renk. Az önceki mat bir tondu. Nereye uygulasam artık yer kalmadı elimde. Şuraya uygulayacağım. Bu ışıltılı bir renk. Diğeri çok mat. Bunda bir ışıltı var. Hafif kızıllıklar da var. Yansımalar da var. MAC Teddy'ye benziyor. İndirim zamanı bakabilirsiniz. Bir tane daha rujum var çantamda. Ben bunu nasıl unuturum? Son günlerde sıklıkla uyguluyorum. Kiko'nun 3D Hydra rujlarının Limited Edition, yani özel koleksiyonu geldi. 44 numara. En güzellerden birisi. Hemen şuraya uygulayacağım. Özellikle az önce gösterdiğim Make Up Forever'ın kalemiyle birlikte harikalar yaratıyor. Her ten rengine uyacağını düşünüyorum. Şurada görüyorsunuz ruju. Hemen şuraya uyguladım. Son zamanların en güzel glosslarından bir tanesi ve yansımaları var İçinde. Bunu yakından göstereceğim size. Çok çok beğendim. Bu arada açıklama kutucuğunda ojemin hangi marka ve numara olduğunu da yazdım. Kiko'nun bu serisindeki rujlara mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Eşsiz renkler yapmışlar. Çok beğendim. Ben bunu Roma'dayken aramıştım, bulamadım. Nihayet Türkiye'ye geldi. Burada yakaladım ve birkaç rengini aldım. Son olarak makyaj çantamda MAC'in Fix Plus'ı var. Kesinlikle yüzümü germediği gibi nem de veriyor. Makyajımı da istediğim ölçüde sabitliyor. Özellikle toz ürünlerimin yüzümde iyi bir şekilde karışmasını, toz toz kalmamasını da sağlıyor. Çok beğeniyorum. Hatta hemen uygulayalım. Verdiği etki de çok başarılı. Senelerdir bunu da severek kullanırım. Son zamanlarda benim makyaj çantamdaki ürünler bu şekilde. Zaman zaman zevklerime, tercihlerime göre değişebiliyor makyaj çantam. Her cuma saat 17:30'da kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz ojemrujumrimelim Instagram adım. Sürekli videonun altında görüyorsunuz. Oradaki kanal özelliğine de üye olmanızı tavsiye ederim. Ücretli bir uygulama değil, sadece katılıyorsunuz ve benim paylaşımlarımı görüyorsunuz. Hepinize özel mesajlar atıyorum gibi oluyor. Orada indirim haberlerini önceden duyuruyorum. Yeni aldığım ürünleri önceden gösteriyorum. Gizli bilgileri oradan paylaşıyorum. Onları da kaçırmanızı istemem. Ve hafta içi her gün saat 5'te Instagram'da 5'te 5 diye bir dizi yayınlıyorum. Beşliler var. Onları da kaçırmanızı istemem. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.